Saygıdeğer divan, çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, kıymetli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli il başkanımız, merkez ilçe başkanımız, kongreye şeref veren, uzaktan yakından teşrif eden çok kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçelerimizin yönetim kurulu üyeleri, çok kıymetli kadın kollarımızın il başkanı, gençlik kollarımızın il başkanı ve onların değerli yönetim kurulu üyeleri, mahalle temsilcilerimiz, köy temsilcilerimiz, değerli basın mensupları. Ben de öncelikle hepinizi en kalbi duygularla selamlarken Allah her günümüzü böyle mutlu etsin diyorum. Hepinize gönül dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. İnşallah bu kongre Balıkesir'imize güzel hizmetler yapılmasına vesile olur diyorum. Değerli kardeşlerim, dördüncü kez olan kongresini yapan merkez ilçemiz inşallah bugün buradan taze bir kanla çıkacak, güçlenerek çıkacak. Tabii merkez ilçe çok önemli. Çünkü Balıkesir'imizin motoru merkez ilçe. Gücü merkez ilçe. Öncelikle Balıkesir ilimize hakimiyeti biz merkez ilçemizle sağlıyoruz. Bütün ilçeler merkez ilçemizden güç alarak bu yola devam edecek. Tabii bugün burada mutlu olduğumuz bir konuda hakikaten AK Parti'de daha önce görev yapmış çok değerli milletvekili kardeşimizi, belediye başkanlarımızı, daha önceden görev yapmış ilçe başkanlarımızı, parti yönetim kurulu üyelerini görmek hakikaten bizi çok çok mutlu ediyor. Bizim diğer partilerden farkımız bu. Çünkü biz büyük bir davanın yolcularıyız. Şu topluluk dünyada eşi benzeri olmayan en ücra mahallesine ve köyüne kadar teşkilatlanmış dünyanın en büyük sivil toplum örgütü. Bu yüzden başarılı oluyoruz. Başbakanımızın halkın içinde dolaşarak il il, ilçe ilçe dolaşarak partimizin programını yazdı. Yüce milletimizin taleplerini alarak yola çıktı ve bu talepler doğrultusunda hizmetlerini uygulamaya koymaya başladı. Ve dedi ki Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hakikaten Türkiye'de her şey artık çok ama çok farklı. AK Parti bazı şeyleri kabul etmiyor. Mesela neyi kabul etmiyor? Milli iradenin ve milletimizin üzerinde hiçbir vesayeti ve baskıyı kabul etmiyor. Neyi kabul etmiyor? Yolsuzluğu, hırsızlığı, çeteleşmeyi kabul etmiyor. Neyi kabul etmiyor? Geçmişte dünyanın hiçbir ülkesinde benzeri olmayan 17 bin faili meçhul cinayeti kabul etmiyor. Neyi kabul etmiyor? Gece yarısı internetlerden yayınlanan genelkurmay askeri bildirilerini kabul etmiyor artık Türkiye.
Milletiyle kenetlenmiş, milletiyle birlikte inşallah bu büyük dava sonuna kadar, Allah'ın nasip ettiği kadar bu yolda yürümeye devam edecektir. Yeter ki biz birbirimizden kopmayalım. İçimize nifak tohumları girmesin. Bakın Türkiye artık şaha kalkıyor adeta. Uyuyan dev yavaş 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 uyanıyor. Bunu çekemiyorlar. Türkiye'ye düne kadar hasta adam, adam diyen, hastalıklı diyenler şimdi kendisi ya hastane döşeklerine düştü ya da komaya düştü. İtalya, Fransa, Belçika'sı, Hollanda'sı, Danimarka'sı. Ama biz alın terimizle, milletimizin çabalarıyla, destekleriyle, genç nüfusumuzla böyle kazıya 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 Allah'ın izniyle 2011 yılında Arjantin ve Çin'in önüne geçerek %11,5, ortalaması %8,5-9 olan bir büyümeyle dünyada hakikaten en hızlı büyüyen ülke haline geldi. Avrupalı'nın